Matta 20, 29-34. İki körün gözleri açılıyor. Eriha'dan ayrılırken büyük bir kalabalık İsa'nın ardından gitti. Yol kenarında oturan iki kör İsa'nın oradan geçmekte olduğunu duyunca "Ya Rab, ey Davut oğlu, halimize acı" diye bağırdılar. Kalabalık onları azarlayarak susturmak istediyse de onlar "Ya Rab, ey Davut oğlu, halimize acı" diyerek daha çok bağırdılar. İsa durup onları çağırdı. "Sizin için ne yapmamı istiyorsunuz?" diye sordu. Onlar da "Ya Rab, gözlerimiz açılsın" dediler. İsa onlara acıdı, gözlerine dokundu, o anda yeniden görmeye başladılar ve onun ardından gittiler. İsa Mesih Kudüs'e doğru yola çıkıyor. Büyük bir kalabalık var etrafında. Yol kenarında oturan iki kör adam var. Adamlar kör olmalarına rağmen İsa'nın onların derdine çare olacağını düşünüyor ve bağırmaya, seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Bu hikayede üç ayrı tutum dikkat çekiyor. Birincisi körler, ikincisi halk, üçüncüsü ise İsa. Körler çaresiz, dertli, eksik, mutsuz durumdalar. Ayaklarına kadar gelen bu fırsatı fark edip şifa bulmak için İsa'nın dikkatini çekmeye çalışıyorlar. Halk ise ilginçtir ki İsa'nın peşindeler ama ne olup bittiğini anlamıyorlar. Anlamadıkları gibi bir de körleri susturmaya çalışıyorlar. Biraz sonra bir mucize gerçekleşecek ama halkın tek derdi körleri susturmaya çalışmak. İsa. O ise aşırı duyarlı, kendisine seslenildiğinin gerçekten ihtiyaç duyulduğunun farkında. Çok kalabalık olması İsa'nın duymasına engel olmuyor. Ve dönüp körlere "Sizin için ne yapmamı istiyorsunuz?" diye soruyor. İsa bugün de bize sesleniyor ve diyor, "Beni çağır, ismimi haykır. Etrafta ne kadar çok ses olursa olsun kulaklarım sana açık. Sesler ne kadar baskın olsa da ben seni duyarım. Seni susturmak isteseler de susma. Dertlere kulak asma. Ben senin için geldim. Senin için ne yapmamı istiyorsun? Kendini de susturma. Adımı haykır. Kusurlarını fark et ve düzeltilmesini iste. En az ben de senin gibi tamamlanmanı ve kusurlarından kurtulmanı istiyorum. Unutma, gürültü, patırtı ne kadar çok olursa olsun kulaklarım senin yakarışlarına daima açık olacaktır.